En çok evlenen ünlüyü buluyoruz. Okan Bayülgen, Acun Ilıcalı. Hangisi daha çok evlenmiş?
Bence Acun'dan çok evlenmiştir. <laughs> Yeni evlendi zaten.
Evet, değil mi? Yeni bir düğün daha oldu. Bakalım. Acun Ilıcalı 4 kez evlenmiş.
4 mü?
Okan Bayülgen de 4 kez evlenmiş.
Dördüncü kim?
<laughs> Devam. Ebru Gündeş, Sibel Can. Nasıl ikili? Arabesk ikili.
Ebru Gündeş.
Kaç kez evlenmişler? 3. Bakalım. Ebru Gündeş 4 kez, Sibel Can 2 kez evlenmiş. Ben Sibel Can derdim bu soruya. Sezen Aksu, Yıldız Tilbe. Hangisi daha çok evlendi?
Zaten bunların olayları vardı.
Evet.
Evet.
Yıldız Tilbe.
Bence de Yıldız Tilbe ya.
Öyle mi diyorsunuz?
Yıldız Tilbe diyorum, evet.
Evet.
Bakalım. Sezen Aksu 4 kez, Yıldız Tilbe sadece 1 kez evlenmiş.
İnanmıyorum. Hakkını yedim Yıldız Tilbe'nin.
Aşk kadınları ikisi de.
Evet.
İki kadın bir adam. Devam. Seda Sayan, Hülya Avşar.
Hülya Avşar ya.
Ben Seda Sayan derdim.
Bakalım iki farklı cevap geldi. Seda Sayan 7 <laughs> kez, Hülya Avşar 2 kez evlenmiş.
Ne? Bak gördün mü?
7. Adnan Şenses, İbrahim Tatlıses. Hangisi?
İbrahim Tatlıses.
Adnan Şenses de bence böyle bir tek eşlilik tipi var gibi ya böyle.
Uzun ilişki adamı.
Evet, uzun ilişki adamına benziyor ama İbrahim
<laughs>
İbrahim Tatlıses bence.
Tatlıses.
Ben
Bakalım. Adnan Şenses 6 kez, İbrahim Tatlıses 4 kez evlenmiş.
Hiç beklemiyordum.
Bitti.